Diyorlar ki Kemalizmi niye eleştiriyorsun sen? Benim bir namus derdim var. Bir onur, haysiyet, şeref derdi olanlardanım ben. Ondan eleştiriyorum. Çok merak ediyorum. Eleştirmeyenler nasıl eleştirmeden yaşayabiliyor? Bir çözebilirsem ben eğer bu konuyu. Cumhur ulema bir adet, adetle söylüyorum. Bak burada bir adet kumanda değil mi? Bir adet istisna olmamak üzere Kur'an, Allah, sünnet, peygamber ve cumhur küllü ulemanın ittifakıyla denir ki eğer ergenlik çağına girdiyse kız babanın mülküdür. Bunun üzerine tartışma hiç olmamış. Soysuzlar, nesepsizler ve şerefsiz namussuzlar hariç. Ve bu rejim, bu Kemalist rejim benden evladımı çalıyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Ağlayacak hiçbir kapım yok. Ayasofya Camii oldu. İçine girip fresklerle beraber namaz kılabilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Benim Ayasofya'ya gitmeye bir yüzüm yok. Siz gidebilirsiniz. Siz gidebilirsiniz. Benim yüzüm yok. Ben sadece şundan korkuyorum. Ben mahşere dikildiğimde ey kulum Fatih Tezcan, lan sen nasıl bir adamsın, adamsın ki daha kızını alıp Türkiye'den çıkaramadın. Burada konuşamayacağım özel ailevi şeyler var. Anasından kurtaramadın. D H K P C'den kurtaramadın. Çıktın, vaaz verdin, nutuk çektin, yazılar yazdın. Sen nasıl babasın dediğinde şerefin ve namusun üzerine konuşuyorum bunu. Ben Allah'a, Rabbime ne cevap vereceğim bilmiyorum. Beni Allah'ın elinden kim çekip alacak bilmiyorum. Ama bir şey yemin ediyorum. Recep Tayyip Erdoğan beni Allah'ın elinden alamaz. Alamaz. Allah hükmünde galiptir. Ben nece hesap vereceğimi bilmiyorum. Bilmiyorum. Allah'tan bir görüntülü görüşmedeydik de bir önceki gün. Kızım D H K P C'li Taylan Kulaçoğlu'nun dostu annesi tarafından kaçırılmadan önce Allah'tan görüntülü görüşmedeydik de seyredenler kızımın babacım diye nasıl sarılar, sarıldığını, yanıma uzandığını gördüler. O olmasa derler ki kız işte şuydu, senin kızına acaba hani kötü mü davrandın falan filan vesaire diyenler olabilirdi, özür dilerim. Anlatabiliyor muyum? Tabii ben sakin olacağım. Mecburum zaten sakin olmaya. Nasıl olmam ki? Benim karşımda o çocukları hemen alalım deyip hüngür hüngür ağlayıp sonra parmağını kımıldatamayan bir aile bakanı vardı. Benim karşımda bakanım ben kızımı alırım ama Türkiye karışır dediğimde haklısın Fatih'im diyen bir Adalet Bakanı vardı. Bunları bu gözler gördü. Ben kızımı alırım ama Türkiye karışır. Sonra kimse bana demesin oydu buydu. Ben sabrederim. Çünkü sabreden bir peygamberin ümmetiyim. Ama ben kızımı alırım.
Tayland, Mayland, parti, cephe, marti, cephe. Yedi geldiği kadar yer. Geldiği kadar yer. Ya şehit bir baba olurum ya ben kızımı alırım. Ve ağzımdan bir kere benim isim çıktığını gören duyan var mı? Bir kere annesi olacak şahsiyetsizin ismini ağzıma aldığımı gören var mı? Göremezsiniz. Duyamazsınız. O bizim ismimizi alır. Aldı da. Dedi ki ben onun karısıydım, eski karısıydım. Çıktı ortaya. Bu evet, bu, bu oldu. Bu rezillik bize yaşatıldı. Benim oğluma okulda arkadaşları anan medyaya konuşmuş dediler. Bu çocuk bunu gözünde yaşla bana anlattı. Neden? Türkiye'de her türlü rezillik serbesttir. Namusuyla, İslami imanıyla Müslüman babalık yasak çünkü bu ülkede. O okula çocuğunu göndereceksin. Onu sahte bir ulu öndere, ulu önderim çekerken, paşam çekerken oraya oturtacaksın. Varlığın Allah'a armağan olmayacak. Yasak İslam bu ülkede. Varlığın Atatürk'e armağan olacak. Dedirteceksin. Çocuğunu müşrik yapmıyorsan, çocuğuna eğer çağdaşlık adı altında ahlaksız öğretmiyorsan sen tukakasın bu ülkede. Yani ne anlatıyor ya? Ailevi konularını açıyor ya falan derler seni. Sen bir anda marjinal kalırsın. Allah Resulü bu ülkede yetimdir. Kur'an bu ülkede öksüzdür. Cami açarak, oraya buraya yeşil işte göz kırparak falan bu işi geçiştirmek zorundayız şu anda biz. Acı gerçek de budur. Aksini konuşan varsa da çıksın konuşalım. Allah'ın bir uluhiyeti vardır, bir rububiyeti. Uluhiyeti belki dünyada en fazla bu ülkede bilinir. Allah büyüktür. Evet, bu uluhiyetidir. Ama Allah'ın Rab'mış, yani ya Rabbim diyoruz ya, Rabbi bu ülkede geçmez. Allah Rab falan değildir bu ülkede. Türk milletinin Rabbi MustafaKemal Atatürk'tür. Allah Allah'tır. Tekrar söylüyorum. Uluhiyeti, ilahlığı evet. Allah'tır. Yaratandır, bunu herkes söyler. Ama rububiyeti, yani Rab sıfatı ne demek? Kanunları vardır Allah-u Teala'nın. Hükümleri vardır, onlar bu ülkede geçmez. Tekrar söylüyorum. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de mecburen şu andaki milletin kahir ekseriyetinde Rabbi MustafaKemal Atatürk'tür. Benim öyle değil. Bugün şimdi benim bir kızım bir oğlum alındı, götürüldü, şu yapıldı, bu yapıldı. Hiç sıkıntı yok. Ben boş odasına baktığımda ben burnumun direği sızlar. Ben bağrıma taş basarım. Ama altı çocuğum değil, on tane çocuğum gitsin. Benim için yine de MustafaKemal Allah mı Allah değildir. Kanununu tanıyan da kendi payına şerefsizdir. Çünkü ben biliyorum ki benim ömrüm kısadır.
Allah Teala bunu Kur'an'da çok yerde söylüyor. Ben mahşere dikildiğimde Rabbim diyeceğim. Ben senin yolunda ve izindeydim. Ama ben bu rejimle başa çıkamadım. Ben kızımı alamadım bu rejimin elinden, bu kanunun elinden. Kendi isteğiyle örtündü. Gittik, alışverişini yaptık, her şeyini yaptık. Ben aciz bir insanmışım ben. Yapamadım ben bunu. Kendi istedi. Ben isteğimle örtünüyorum babacığım diye. Bir telefon sözüm vardı ona. Onunla ilgili bir cümle söyleyince kendisi söyledi bunu. Ben telefon için örtünmedim, Rabbim için örtündüm diye. Yok dedim kızım estağfurullah, hani onda, o da sırası gelecek. Bunları ben duymasam derim ki acaba zorla mı kapattık? Hani bize mi eyvallah yaptı, hani kızcağız olur ya. Olabilir yani. Acaba öyle miydi? Acaba sevmiyor muydu falan? Biz mi acaba pedagojik bir takım hatalara düştük falan derim de bunun daha çok daha fazlası var bize. Hayır. Ama bir kız eğer devlet tarafından zorla babadan alıp anneye veriliyorsa tabii ki ebeveyne yabancılaştırma sendromu dediğimiz E Y S. Aile Bakanlığı ayakta, Adalet Bakanlığı ayakta, diğer şimdi bir bakanlık ayakta. Mesaj geliyor. Ya ayağa kalkmanız yetmez. Olduğunuz yerde zıplayın. Ve bilin ki yüzünüze söylüyorum. Ne sizi ne beni. Hiç kimseyi Allah'ın elinden hesabından Tayyip Bey kurtaramayacak. Vallahi Tayyip Bey'in kendisini de kurtaracak birisi yok Allah'ın elinden. Cumhurbaşkanı'nı da kurtaracak birisi yok. Bu konuda bir istisna yoktur. Çok mu büyük konuştum zannediyorsunuz? Yok, henüz daha büyük konuşmadım. Bak bakalım Utbe bin Rebiya'ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Ya Muhammed, güzel kadın istiyorsa sana buranın en güzel kadınlarını verelim. Al. Para istiyorsan aramızda toplayıp seni en zenginimiz edelim. Arsa toprak peşindeysen eğer aramızda toprakları toplayalım ki biz buranın en zenginleriyiz. Al verelim dedi. Ne dedi? Bir, oyma, bir omzuma Sultanahmet'i, bir Ayasofya'yı. Hayır öyle demedi. Bir omzuma adaleti, bir omzuma kalkınmayı. Hayır öyle demedi. Bir, bir omzuma ayı, bir omzuma güneşi koysanız ben yine de Rabbimden bir emir gelmedikçe dönmeyeceğim dedi. Boşuna uğraşmayın. Nedir bu? Rububiyet idrakidir. Rububiyet bilincidir. Seni Allah yaratmıştır ve sen ve aileni Allah'ın indirdiği hükümlere uygulatana kadar Müslümanım demeyeceksin kendi kendine. Bu bilinçtir bu. Ben bu hizayı yanlış anlamayın. Ne Tayyip Bey'den ne çektik, ne anamızdan ne babamızdan. Biz ana babamızı, ben kendimi küçük kaybettim ben. Biz bu hizayı zaten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan çektik. Ya şimdi ne oluyor? Kendimizi mi tatmin ediyoruz? Bir oyun peşinde miyiz? Hayır, ben buna inanmıyorum. Ben iki bin on dördün Ocak ayında Tayyip Bey'le oturdum. Cumhurbaşkanı'yla oturdum. Özür dilerim, affedersiniz. Oturdum ve onu dinledim. Uzun uzun dinledim. Ve anlattıklarını çok mantıklı buldum. Zaten yanındaydım onun. Daha da yanında oldum. Yemin ettim ben bu adamı bırakmayacağım diye. Hala da ona inanıyorum. Sadece tedriç, tederrüç. Selefi kardeşimiz belki daha iyi bilirler. İlim ehli biraz daha belki bunu bilebilir.
Tedriç tederrüç. Tamam, aşama aşama yavaş yavaş karşında blok yüz senelik bir küfür nizamı var. Bir Allahsızlık var karşında senin. Kabul ediyorum. Ama ağır gelmiyor mu? Risk yok mu? Yok mu? Var. Şahsımdan bahsediyorum. Yani herkesin hikayesi farklı farklı. Ben şu anda zannediyor musunuz ki Fatih Tezcan'ın hikayesini anlatıyorum size? Öyle mi düşünüyorsunuz? on altı yaşında kızım her gün seks yapıyor, zina yapıyor. Ben mesaj attım diye savcı beni çağırdı. Atarım seni içeri dedi. Kızım yapma diye mesaj attım ona diyor adam. İzmir'den geldi bana. Bir yani e, konu hakkında beni bilgilendirmek için. Bunu kulaklar duydu, bu gözler gördü bunu. Vallahi ve billahi. Kur'an'a yemin ederim söylüyorum. Ben Suriye'ye gittim. Böyle bir zulüm görmedim. Böyle bir şey yoktu Suriye'de. Suriye'de savaş çıktı, cihat çıktı. Savaştan sonra bir zulüm oldu. Suriye'nin normal seyrinde böyle bir zulüm yoktu. İstediği gel, Suriyeli gelsin, Ahmet Amo gelsin, misafir olsun. Bu Suriyeli bir kardeş var ya Twitter'da, ondan bahsediyor. Yoktu böyle bir şey Suriye'de. Kızın on altı yaşında annesi uzaklaştırma kararı almış, öyle mi? İzmir'den gelen adamın anlattığını anlatıyorum. Mesaj atamam şu an. Siz bunu kaldırıyor mu yüreğiniz? Bir tek benim anlatıyorum zannediyorsunuz siz. Hayır, ben sesi en fazla çıkan oldum şimdi. Şimdi bu video patlayacak bir yerlerde. Vay diyecekler, bu ülkede nasıl kanunlar varmış haberimiz yokmuş. Pardon? Böyle bir şey nerede gördünüz ya? Alo, evet ben tuvaletteyim şu an, eşim beni tehdit ediyor. Mesela atıyorum tartıştılar aralarında, tehdit mehdit olması şart değil. Ediyor, kapattı telefonu, tak adam içeride. Geceyi içeride geçirecek, talimat var. Bildiğiniz anlamda talimat var. Geceyi içeride geçirecek. altı bin iki yüz seksen dört kadın tanrıdır. Ne diyorsa o doğrudur. Tanrı bile yirmi üç sene uğraşır. Türkiye'de kadın yirmi üç saniyede iş bitirir. Tanrı bile yirmi üç sene uğraştı Kur'an-ı Kerim'in mi? Türkiye'de kadın tam Tanrı'nın da üstündedir. Delil, ispat, belge hiçbir şeye gerek yoktur. Böyle söylemiştir. Bitmiştir İstanbul Sözleşmesi. Ve diyorlar ki bu çok zararlı bir sözleşme değil. Arkadaşlar Allah'ın elinden sizi kadem de alamaz. Kademin iki tane çayını içtiniz diye Kur'an-ı Kerim'i satmayın. Bazılarını söylüyorum. Onları alsınlar mesaj üstlerine. Bir de bizim için böyle bir ileri geri böyle bir konuşma gibi şeyler görüyorum. Buradan mesajım benim gitmiştir. Hiç oradan isim vermeden uzaktan uzaktan konuşmaya gerek yok. Varsa eğer bilginiz, biz İstanbul Sözleşmesi konusunda uzman mertebesindeyiz. Fatma Şahin'in FETÖ bağlantılarına kadar hepsini patlatırım ben yayına geldiğinizde. Varsa öyle bir şeyiniz buyurun gelin. Konuşalım. Ama ee, bu ülkede bu kanunlar olduğu müddetçe bu kanunlar varken çocuk yapmak deli cesareti bu ülkede. Yani cahillik gerektirir, deli cesareti gerektirir. Çocuğun senin değil ki Kemalist rejimi asker militan yetiştiriyorsun. Müslüman gibi altı yedi yaşına kadar getiriyorsun. E anne baba birlikteyse diyorum ha, yani bütün ihtilafları bıraktım ben. Ekonomik zorlukları bıraktım. Aa, hani iman eksikliğimizden dolayı girilen günahlar, babaların girdikleri günahlar, anneyi çocuğu bırakması, onun gitmesi, bir yerlere takılması, annenin günahlara girmesi, çocuğu hiçe sayması, çocuğun orada annenin kötü durumlarından mesela günahlara girmesini görüp de anneye doğru meyletmesi. Bak bütün bunları geçtim ben. Anne baba beraberse dahi çocuğu altı yedi yaşına kadar yetiştiriyorsun. E daha sonra Allah Resulüne sübyancı, ahlaksız falan filan diyenlerin tarafına gönderiyorsun.